Thank <laughs> you. kutlama etkinlikleri bugün saat 16'da Mehter takımının... Bilime inanmaktır. Cumhuriyet kadın erkek eşitliğidir. Cumhuriyet erdemli insanların yönetimidir. Biz Mustafa Kemal'in cumhuriyetini bu anlamda anlıyoruz. Sahip çıkıyoruz. Nice 90 yıllarda yaşatacağız diyoruz. Ve hep birlikte andımızı söylüyoruz. İyi demek çiçeklerimizi sevmek, büyüklerimi sevmek, büyüklerimi sevmek yüküm, yükselmek, yükselmek, yükselmek ileri gitmektir açtığın yolda kurduğun ülkede, kurduğun ülkede sonsuza kadar yaşatacağımıza sonsuza kadar, Söz veriyor, söz veriyor kendimizi Kendimize büyük türk ulusuna adıyoruz büyük türk